Tuz kokmuş tuz. Tuz kokmuş. Bunlar muhafazakar ya. Memleket kumar cenneti olmuş. Sayın Recep Tayyip Erdoğan çok saygı duyduğu hocasının oğlu Fatih Mehmet Fatih Saraç bugün gözaltına alındı. Kim bu Fatih Saraç hatırlıyor musunuz? Kim bu Fatih Saraç? Hatırlıyor musunuz? Alo, alo Fatih. Altyazıyı kaldır diyen Fatih Saraç var ya. Bugün sanal bahis operasyonundan bahisten gözaltına almış. Eyüpspor Başkanı gözaltına almış. Memleketi kirlettiler. Memlekette temiz bir şey kalmadı. Yerli ve milli, milli döneminde hakemler bahis oynuyor. Kulüp başkanları sanal bahis oynuyor. Kim? Yabancı biri değil arkadaşlar. Bu da yerli ve milli. Kim? Recep Tayyip Erdoğan'ın hocasının oğlu Alo Fatih, Fatih Saraç bugün sanal kumardan gözaltına alındı. Bakın yakında bu vekillerin de cebine bakmak lazım. Kimler oynuyor? Kimler oynuyor? Bir araştırma yapmak lazım. Kimler sanal bahis oynuyor? Hadi fakiri fukara acı, aç diye oynuyor. E bunlar niye oynuyor?